Esenyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü e, tabelası var arkasında ve Esenyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü tabelası önünde yakalanan şahsın ellerinde, elinde herhangi bir kelepçe olmadan sanki burayı ziyarete gelen bir kişiymiş gibi görüntü vermesi bugün sosyal medyada eleştirildi. Bu konuyu bugün emniyete yakın bazı kaynaklara da sorma fırsatımız oldu. Neden kelepçelenmedi? Gözaltında olmasına rağmen neden bu görüntü rahat bir görüntü verildi? Yani orada devletin varlığı en azından e, kelepçeli olamaz mıydı şeklinde. Bu konuda farklı farklı yorumlar var. Biz buraya girmeyiz. Biz bu konuda sadece şu görüntünün sosyal medyada çokça konuşulduğunu ve eleştirildiğini, emniyet birimlerinin de bu tür şahısların sanki e, karakolları ziyarete gelmiş gibi, polis merkezlerini ziyarete gelmişçesine görüntü vermelerinin eleştirildiğini söylüyoruz. Bu önemli, önemli bir ayrıntı. Çünkü bu tür olaylarda devletin varlığı sorgulanıyor. Bu tür olaylarda polisin gücü sorgulanıyor. Tabii burada bir eleştiri daha yapmak lazım. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bu görüntüyü oynatmaya devam edelim bu arada arkadaşlar. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve aynı zamanda İstanbul Valisi Davut Gül bu konunun birebir takipçisi. Bunun altını çizdikten sonra İstanbul Emniyeti ile ilgili bazı eleştirileri de gündeme getirmek gerekiyor. Örneğin İstanbul'un artık daha kalabalık bir şehir olduğu artık aşikar. Bu kalabalık şehire bir, polis sayısı yetiyor mu? İki, mevcut polis ekipleri sokakta yeteri kadar görünür mü? Bu da ayrı bir konu. Örneğin İstanbul'da hemen her ilçenin kapalı caddeleri vardır. Bu kapalı caddelerde, yani trafiğe kapalı olan bu caddelerde insanlar yürüyüşe çıkarlar. İnsanlar yürüyüş yaparlar. Peki o caddelerde emniyet birimleri ne kadar görünür? Yani olacak bir olayda ben eğer e, falanca şahıstan bir zarar göreceksem emniyet ne zaman benim yanımda olur dendiğinde bunun bir cevabı var mı? Bu ayrı bir tartışmanın konusu haline geldi. Ve aynı zamanda Esenyurt gibi olayların sıklıkla görüldüğü, medyaya da yansıdığı yerlerde polis operasyonları ya da polisin arama faaliyetleri ne kadar yeterli? Bunun da yine konuşulması lazım. Bakın yaşanan bu hadiseden sonra, yani iki kişinin hayatını kaybettiği hadiseden sonra polis son iki gündür her akşam Esenyurt ilçesi merkezli başka ilçelerde de asayiş uygulamaları yapıyor. Bu olaylardan sonra mı başladı bu? Hayır. Daha önce de yapılıyordu. Ama belki yetersiz kalıyordu. Bunun da mutlaka değerlendirileceğini düşünüyoruz. Ve Esenyurt gibi ilçelerde, saydığımız diğer ilçelerde dahil olmak üzere bu ilçelerimizde Güvenliğin, asayişin sağlanması için belki başkaca bazı tedbirler alınması gerektiği de söylenebilir. Dedikten sonra bir de bu işin farklı bir boyutu var. O da İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaşımında gizli. Burası biraz sıcak oldu arkadaşlar. Şimdi Ali Yerlikaya Esenyurt ilçesindeki olayla ilgili, olaya e, ait, olayla ilgili şüphelilerin tamamının gözaltında olduğuna dair bir paylaşım yaptı. Ancak o paylaşımın altındaki satırda öyle bir ayrıntı gizliydi ki gerçekten kan donduran cinstendi. FETÖ de çıktı e, bu olayın ardından. Olayla ilgili değil, olayın ardından yapılan paylaşımlarla ilgili. Konuyla ilgili sosyal medya paylaşımında bulunan otuz beş bin üç yüz altmış sekiz hesap incelendi. Bu konuyla ilgili insanlar sosyal medyada paylaşımlar yaptı. otuz beş bin üç yüz altmış sekiz hesaptan paylaşım yapıldı. Ve bu yapılan paylaşımlarla ilgili İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın ifadesiyle dokuz bin iki yüz yirmi hesabın bilgisayarlar tarafından yönetilen bot hesap olduğu ortaya çıktı. Bu ne demek? otuz beş bin paylaşım yapılıyor. Bunun dokuz bini bot hesap. Yani neredeyse üçte biri bot hesap. Bu ne demek peki? otuz beş bin hesabın üçte birinin paylaşımı otomatik paylaşım. Orada kaç tweet atıldı, kaç bin tweet atıldı? Yani bir hesaptan ortalama bu konuyla ilgili üç tweet atılsa üç ile çarpın. on tweet atılsa onla çarpın. dokuz bin hesap bilgisayarlar tarafından yönetilen bot hesap. Daha bitmedi. Bu dokuz bin hesabın da beş bin yüz otuz altısı FETÖ bağlantılı hesaplar. beş bin yüz otuz altı hesap FETÖ bağlantılı hesap. Esenyurt'ta bir olay oluyor. Bu olayın ardından devleti suçlayan, Türkiye'nin iyi yönetilmediğine dair paylaşımlar yapan hesaplar. Ve o hesaplardan beş bin yüz otuz altısı FETÖ bağlantılı. İlginçtir. Yine bu dokuz bin hesaptan iki bin sekiz yüz doksan sekiz adedi P K K bağlantılı çıktı. Yani Esenyurt'ta bir hadise oluyor. Bu hadiseyi ayrı değerlendireceğiz. Alacak verecek meselesi, olayın içinde bazı karanlık noktalar var. Aile suçlanıyor, karşı taraf suçlanıyor, iki taraf ayrı ayrı efendim yanlış işler yapıyor.
Olay bir yana ama yaşanan bu hadiseyle ilgili yapılan paylaşımlara bakıldığı zaman bu paylaşımların FETÖ ve P K K bağlantılı olduğu ortaya çıkıyor. Yani burada özellikle büyük harflerle Ali Yerlikaya'nın paylaştığı ifadeye dikkat çekilmesi gerekiyor. Olumsuz algı oluşturmak için boşuna çabalamayın diyor Ali Yerlikaya. Güvenlik güçlerimiz toplum düzenini bozanları, suç işleyenleri hukuk önüne çıkartmaya kararlıdır şeklinde bir açıklama yapıyor. Ve aynı zamanda bakın böyle bir olay oluyor. Bu yaşanan olaydan sonra başka bir şey daha oluyor. Bu yaşanan olaydan sonra Arapça yayın yapan bazı internet siteleri bir başlık atıyor. Diyor ki Türkler Suriyeli bakkalı katletti. Şimdi bu olayda, yani Esenyurt olayında iki tarafta Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Olayın bir Suriyeli ile bilmem neyle alakası bulunmuyor. Ancak Arapça yayın yapan bazı internet siteleri bunu alıyor ve diyor ki Türkler Suriyeli bakkalı katletti. Ortalama Arap coğrafyasında, Mezopotamya coğrafyasında yaşayan ortalama bir insan bu haberin bu başlığını gördüğü zaman ne düşünür? Türkiye hakkında nasıl düşünür? Buna da bakmak lazım. Bunu da ayrıca değerlendirmek lazım. Bu konuyla ilgili İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi bir doğrulama yayınladı. Burada da işin doğrusunu, yani olan olayı anlattılar aslında ama alttaki e, Arapça yayın yapan internet sitelerinin de görüntüsünü koyarak haberin yalan olduğunu belirttiler. İşte bu da önemli. Bakın bir olay oluyor. Bu olayı konuşacağız, tartışacağız, ayrıca konuşacağız. Ama bu olayın ardından yapılan paylaşımların üçte birinden fazlası FETÖ ve P K K'lı hesaplar. Bu neden oluyor? Aynı zamanda Türkiye'de bazılarının e, Suriyeliler üzerinden bir Arap dünyası düşmanlığı körüklerken Arap dünyasında da bazılarının yine aynı mesele üzerinden Türkiye düşmanlığı pompaladığını görüyoruz. Tam da Türkiye ile Arap dünyası arasında Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar gibi ülkeler arasında yeni anlaşmalar imzalanması arefesinde bu olayların gerçekleşmesi de ayrıca not edilmesi gereken bir şey deyip diğer ayrıntıları diğer bölümde e, söyleyeceğimizi belirtip sıradaki haberle devam edeceğiz.